Auzef anatomi dersi dikkat vize sınavında çıkabilir. Mide mukozasında akut veya kronik inflamasyona bağlı mukozal hasarla giden patolojilere ne ad verilir? Gastrit. Soluk borusu ikiye ayrıldıktan sonra akciğere doğru giden hava yoluna ne ad verilir? Bronş. Aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemi eklenti organları yapılarındandır? Tükrük bezleri. Besinlerin yakılıp enerji oluşturulması için gerekli olan oksijenin vücuda alınması ve açığa çıkan karbondioksitin ise dışarı atılmasını sağlayan sisteme ne ad verilir? Solunum sistemi. Ses telleri nerede bulunur? Gırtlak. Burun boşluklarını birbirinden ayıran bölmeye ne ad verilir? Septum. Safra kesesinden çıkan ve karaciğerden gelen kanallarla birleşen kanala ne ad verilir? Ductus hepaticus dexter. Aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemi kanalı yapılarından biri değildir? Karaciğer. Aşağıdakilerden hangisi alt solunum yollarına ait bir yapıdır? Trake, soluk borucu. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemine alt bir yapı değildir? Ağız. Aşağıdaki karın iç organlardan hangisi primer retroperitoneal organıdır? Böbrek. Mandibula alt çene kemiği hangi kemik ile eklem yapmaktadır? Frontal kemiği. Ülkemizde anatominin kurucusu olarak bilinen bilim insanı Mazhar Paşa'dır. Aşağıdaki karın içi organlarından hangisi sekonder retroperitoneal organıdır? Mide. Yere paralel olarak geçen ve vücudu üst ve alt olmak üzere iki parçaya ayıran düzleme ne ad verilir? Planum horizontale.
Ana safra kanalı olarak bilinen koledok kanalı ductus choledochus sindirim kanallarının hangi kısmına açılmaktadır? Duodenum. Erkeklerde Adem elması olarak da bilinen daha dar açı ile bir araya gelen kama şeklindeki kıkırdaklardan oluşan larynx kıkırdağı hangisidir? Kalkan şekilli kıkırdak. Burnun dış duvarında yer alan ve soluduğumuz havayı türbülans bir akım oluşturarak yukarı itilmesini sağlayan uçak kanadı benzeri yapılara ne ad verilir? Konka. Gövdenin en güçlü fleksör kası M. Rectus abdominis. Dudaklar ile dişler arasında kalan boşluğa ne ad verilir? Yalancı ağız boşluğu. Solunum sisteminin işlevsel solunum fonksiyonunu gerçekleştiren en küçük birimi alveol yapısıdır. Aşağıdakilerden hangisi solunum sisteminin görevlerinden değildir? Besinlerin mekanik sindirimini sağlamak. Kasların tendon ve kirişlerine oturarak o kasın işlevselliğini artıran kemiklere ne ad verilir? Sesamoid, susamsı kemikler olarak bilinir. Sağ akciğer kaç lobdan oluşur? 3. Aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemi basamaklarından değildir? Besinin yakılması ve enerjiye dönüştürülmesi. Aşağıdakilerden hangisi paranasal sinüs değildir? Sinüs cavernosus. Sindirim ve solunum sisteminin ortak kesiştiği bölge yutaktır. Aşağıdakilerden hangisi alt solunum yollarına ait bir yapıdır? Paranasal sinüsler. Yutulan besinlerin soluk borusuna kaçmasını önleyen kıkırdak yapıya ne ad verilir? Yemek borusu. Aşağıdakilerden hangisi solunum sisteminin görevlerinden değildir? Besinlerin mekanik sindirimini sağlamak. Safra kesesinden çıkan ve karaciğerden gelen kanallarla birleşen kanala ne ad verilir? Sistik kanal. Modern anatominin kurucusu olarak bilinen ve bu alanda çalışmalar yapmış bilim insanı kimdir? Maxim.
Mandibula alt çene kemiği hangi kemik ile eklem yapmaktadır? Temporal kemik. Vücudun sağından soluna veya solundan sağına doğru geçen ve vücudu ön arka olmak üzere iki parçaya ayıran düzleme ne ad verilir? Planum transversum. Yutulan besinlerin yemek borusuna kaçmasını önleyen kıkırdak yapıya ne ad verilir? Epiglottis. Vücudu sağ ve sol olmak üzere iki eşit olmayan parçaya ayıran düzleme ne ad verilir? Planum sagittale. Ağızda dişler ile arkada yutak darlığı isthmus faucium arasında kalan boşluğa ne ad verilir? Cavitas oris propria. En büyük paranasal sinüs aşağıdakilerden hangisidir? Septum. Omurların vertebre gövdeleri arasında yer alan etrafı halkasal fibröz bir bant ve içinde jelatinöz sıvı olan yapıya ne ad verilir? Menisküs. Bağırsakların yüzeyini ve karın boşluğunu saran zara ne ad verilir? Plevra adı verilir. Akciğeri örten zara ne ad verilir? Periton. Paranasal sinüslerin enfeksiyona bağlı içindeki hava yerine sıvı birikmesine ne ad verilir? Sinüzit. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olun ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sınavlarınızda başarılar.